Şimdi çok böyle sevap var ya. Her, her şeyimi paylaşırım insanlara. Çok kişiye yardımcı oldum.
Ne?
İşte o açığı da öyle kapatmaya çalışıyorum. Yok kalbim kötü değil lan. Dün amına koyayım ben sonradan hatırladım. Bir tane teyze var bizim.
Bak.
Biz dışarıda şarkı söylerken hep bize denk geliyor. Bir tane teyze var, eskiden öğretmenmiş, emekli olmuş, dışarıda şişe topluyor. Garibim, engelli de bir oğlu var. Sürekli gelir bize dert yanar, anlatır. Dertleşe dertleşe böyle arkadaş olduk artık teyzeyle. Bayağı bir dert anlattı yirmi dakika boyunca. Hiç de susmuyor. Çok konuşuyor teyze. Çok geveze bir teyze. E dedim teyze onu bunu geç dedim. Bugün bir şey kazandın mı?
<laughs> Bugün bir şey kazandım bak bak. <laughs> Kendi konuyu paraya getirmiş bir de bak. Teyze kazandın mı?
Yok oğlum dedi, kazanmadım hiçbir şey dedi. Yani öyle kazan e, elle tutulur bir şey yok dedi. Nasıl dedim? Hiçbir şey kazanmadım. Olur mu ya öyle şey bak. Alkolün de böyle bir etkisi var. Alkollüyüm. Ya insan bir bakar cebindeki paraya amına koyayım. Ne oluyor ne ediyor diye. Çıkardım cüzdanı. Elime geçti bütün nakit. Al teyze dedim, nasıl ya sıfır şey olur mu dedim. Benim kardeşime gitsin bu para falan. Çocuğu engelle baba.
Senin o yalanını götünden sikeyim orospu evladı. <laughs> Cüzdanını atmış. Bütün nakiti çıkartmış. E senin ananı gö- avradını götünden sikeyim. Oğlum sen paranı banka hesabına taşıyan birisin. Kolay kolay cebine nakit taşımazsın ki. Amına kodum yalancı pezevenk. Yani çeksen de çekeceğin para belli. elli lira, elli T L bilemedin yüz T L bilemedin iki yüz T L amına koyayım. Oğlum çok aşırı yalancı bu orospu çocuğu ya.
Karıya iki yüz seksen lira para vermişiz ya.
iki yüz seksen lira vermiş bak.
Sabah bir uyandım, para yok. Dedim hırsız mı çaldı amına koyayım. Sonradan flashback yaşadım. Hiç tereddüt etmiyorsun baba verirken sarhoşken. Sarhoşsun amına koyayım. Al ya diyorsun. Sonra sabah da bokumuza kaşık daldırdık, öyle yedik. <laughs> Var böyle çok fazla hikayem. Binlerce hikayem var
Meriç. Oğlum ben sana diyorum ki elektrik faturası muhabbeti. Elektrik faturası iki aydır elektriğini ödemediği muhabbeti bul.
amına koyayım. Ama kötüyüz yani, içiyoruz diye ya. Amına koyayım sekiz yüz yirmi lira faturam var, ben hala onu ödemedim.
<laughs> sekiz yüz yirmi lira faturası var, onu ödememiş bak. Ulan var ya. Ulan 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 ulan.
Bu arada hemen kesmiyorlar değil mi baba? Son ödeme tarihi üçüydü çünkü bu ayın. Hala kesilmedi elektriğim.
Buradaymış lan. Geldi. Geldi amına koyayım. Hala baba bak. Messi duydum bak. Halen kesilmedi elektriğim diyor bak. Ananı avradını sikeyim. <laughs> Önce iyilik yap yaptım hesabı. Parayı yedim şey yaptım. Hemen laf ondan sonra da elektriğim bugün kesilir mi? Bak iyilik meleğine bak amına koyayım. İyilik meleğini görüyor musun? Cebindeki bütün parayı iki yüz seksen lirayı kadına veriyor. Ondan sonra da iki ay boyunca da Intel elektriğini ödeyemiyor. sekiz yüz lira şeyi varmış. Acaba kesilir mi elektrik diyor. Bak bak. <laughs> Aa, ulan var ya.
Etmiyorsun baba verirken sarhoşken sarhoşsun ama. Al ya diyorsun. Sonra sabah da bokumuza kaşık daldırdık, öyle yedik. <laughs> Var böyle çok fazla hikayem. Binlerce hikayem var.
Binlerce hikayesi var. Ha, var tabii amına koyayım.
Amına koyayım.
Yaşanmamış binlerce hikaye.
Ama kötüyüz yani, içiyoruz diye ya.
Bak şimdi.
Amına koyayım sekiz yüz yirmi lira faturam var, ben hala onu ödemedim.
sekiz yüz yirmi lira fatura. Fatura sekiz yüz yirmi lira. Bak ananı sikim. Nasıl fatura lan bu? Tamam sekiz yüz yirmi lira olabilir. Ben ona inanırım. Niye inanırım biliyor musunuz beyler? Demin de söyledim. Bu orospu çocuğu evinden dışarı kolay kolay çıkmayan bir orospu çocuğu. Yani bunun evindeki klima gece gündüz açık amına koyayım. Ya bu yatarken de o klima açık. Bu uyandıktan sonra da o PlayStation başında oynar, oyun oynarken de açık. Akşama kadar PlayStation vakit geçirirken de o klima açık. Saat gece on iki olunca yayına başladıktan sabaha kadar da o klima açık. Yani yedi yüz sekiz yüz lira bir ihtimal gelmiş olabilir yani. Ama bu orospu çocuğu yalanı dümeni şurada. Yok faturayı ödeyemedim bilmem neyin muhabbeti yalanı. Yalanı buradan kaynaklı. Orospu çocuğu her gün dünyanın bağışını bağışını alıyorsun. Nasıl o faturayı ödeyemiyorsun amına koyayım? Bak ben gittim diş çekimi yaptım. bin iki yüz lira verdim. Yarın kanal tedaviye gideceğim. sekiz yüz lira ona vereceğim. Bu, bit bu haftaya biter. Bu bittiği gibi ikinci kanal tedavi diğer dişi yapacağım. Ona da sekiz yüz liram gidecek. Ha? Amına soktum ibnesi. Benden on kat diye internette para kazanıyorsun. Ama paran yok amına koyayım. Nasıl bir olaysa.
Dur bakalım dinleyelim dur. <laughs> İzleyelim biraz, dinleyelim bakın muhabbet nereye gidiyor.
Bu arada hemen kesmiyorlar değil mi baba? Son ödeme tarihi üçüydü çünkü bu ayın.
Hemen kesmiyorlar değil mi? Bak bak bak. Olayı kes abi. Elektriksiz kalacak amına koyayım. Kıyamam ya. Yazık günah lan, Kartal'a baksana amına koyayım. Ele- elektriği kesilecek. İnanabiliyor musunuz beyler? Her gün internetten amına koyayım günde bin lira bin beş yüz lira bağış, bağış kazanan, para indiren adam amına koyayım elektriği kesilecek muhabbeti yapıyor. Bir de inanan geri zekalılar var Meriç. Bunu izleyenlerin ben anasının beyin beyinlerinin taslarını sikim amına koyayım. İnanıyorlar işte buna. Bunun böyle duygu sömürüsünden milleti koparmaya çalışma, çalışma triplerine inanıyor hepsi. Bunu izleyenler hepsi inanıyor amına koyayım. Ya bir tane orospu çocuğu çıkıp demez ki ya ben Kartal'ı çok seviyorum. On numara yayınları var ama şu konuda yalan söylüyor diyemiyor amına koyayım. Yani böyle dürüst insan yok. Kartal ne diyorsa evet doğru söylüyor Kartal.
Hala kesilmedi elektriğim.
<laughs> Hala halen kesilmedi.
Ne
Ne zaman keseceğim abi?
zamana kadar dayanabilirler acaba?
Ne zamana kadar dayanabilirler? Kıyamam ya. Elektrik kesilecek amına koyayım. Tüh. Ne kadar üzücü bir durum ya. Hemen ByNoGame Class Game'e yükleme yapalım da şuna para yollayalım. Elektrik kesilmesin.
Yani ne zamana kadar kesmiyorlar? Ben şu an ona para biriktiriyorum. Ya çok güzel, ben paramı tamamlıyordum da
<laughs> Para biriktiriyordum, paramı tamamlıyordum. Oğlum yok böyle bir şey ya. Böyle bir adam yok ya. Yok böyle bir şey. Yemin ediyorum yok böyle ya.
gitti teyzeye gitti neyse. Çocuğunun karnı doysun en sonunda.
Çocuğunun karnı doysun.
Baba çocuğu da büyük yani, çocuğu diyoruz teyze diyoruz da çocuğu da benimle yaşıttır büyük ihtimalle. Engelli değil mi? Zihinsel engelli bir çocuğu var. Öyle bacağı tutmayan bir adam değil. Zor bir şey. Zihinsel engelliyle uğraşmak çok zor baba. Bir tane arkadaşım vardı Soner diye. Onun abisi öyleydi. Her yere demir parmaklıklar, adam deliriyor baba. Bağırıp çağırıyor. Etrafı yıkıyor. Öyle bir zihinsel engel. Çıldırıyor adam hani. Konuşmuyor. Hiç normal bir şey konuşmuyor. Ya helal ettim zaten canım. Helal olsun. Da bir sabah şok yaşadım ulan dedim, hırsızlığa mı uğradık acaba, yine mi bir şeyimizi çaldılar, nasıl param gider lan dedim. Ben nakit alışveriş yapmadım ki dedim hiç. Sonradan flashback yaşayınca lan dedim teyzeye <laughs> verdik biz parayı. Ya bari yarısını verseydim, tamamını vermek de birazcık salaklık konusuna geliyor. E ben biz ne yarak yiyeceğiz peki o saatten sonra?
Tamamını vermek salaklık konumuna geliyor. Ulan orospu çocuğu Kartal. An geliyor adamlar sana yayında bir anda beş bin T L para yolluyor. Onlarınki de salaklık mı? Ha? Bak güya iki yüz seksen lira para vermiş. Hepsini vermek de salaklıktı diyor. Ve anasını siktiğim. An geldi yayında sana beş bin T L, on bin T L bağış atan insanlar oldu. Bunlar salak mı oluyor amına koyayım? Ya tam bir orospu çocuğu ya.
Bak dinde bile öyle bir mevzu var. Bütün hepsini vermek normal değil baba. Önce kendini bir düşüneceksin. Ya başkasına yardım edip kendini böyle acınacak duruma düşürürsen bu salaklıktır.
<laughs> Kendine acınacak. Yaptığı muhabbetle sen kendi kendini zaten acındıracak pozisyona getiriyorsun orospu çocuğu.
Din bile bunu söylüyor. Yarısını ver aga diyor yani insan gibi kardeş payı. Sensiz olmaz Müslüm Gürses'ti az önceki şarkı.
Hiç bıkmıyor şu duygu sömürülerinden bu adam ya. Hiç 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 bıkmıyor. Daha geçen ay telefonum çalındı şeyini yaptı. Yayınında bir gecede beş altı bin lira parayı indirdi. Bir de hediye cep telefonu geldi. Şimdi de amına koyayım. Yok efendim telefon in, şey elektrik faturasını ödeyemiyorum bu şeyleri. <laughs> Hikayeleri.
Ya şöyle düşün.
Ya siktir anasını siktiğimin çocuğu. Pezevenk. Dünyanın parasını harcıyorsun. Yok efendim elektrik faturamı ödeyemiyorum diyorsun. Anasını siktiğim. Adama gülerler ya. Ha bu da alışmış amına koyayım çocuğu. Manyağın teki oğlum bu adam. Bu adamın gözünde insanların hepsi keriz, yayında girenlerin çoğu keriz olduğu için adam rahat rahat atıyor bol kesen. Ne de olsa inanıyorlar hesabı. Ne de olsa inanıyorlar. Normal yani oğlum. Ya bu orospu çocuğu olması gerekeni yapıyor. Millet eşek. Her dediğine inanıyorlar amına koyayım. <clears throat> Oğlum bunun, bunun aylık kazancı en az yirmi ile otuz bin arası. yirmi ile otuz bin arası. Bakışları
Bakışların hayalimden gitmiyor ki.
gitmiyor. Ama amına kodum siktiri boktan ot gibi bir hayatı var orospu çocuğun. Ot gibi hayatı var ot.
Amına kodum malı. Ulan ben o kadar para kazanacağım. Anasını sikeyim. Her hafta bir ülkeden yayın açarım. Her hafta. Bak her hafta diyorum, abartısız. Hem gezer hem dolaşır hem eğlenirim hem yerim hem içerim hem sıçarım. O şekilde de yayınımı açarım amına koyayım.
Sensin ilk yangın yüreğimde.
Ay.